Bakın arkadaşlar yeni civcivlerimiz çıktı. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Yeni civcivler, bir tane bu tane tavuğumuz. Yeni yavrular oldu arkadaşlar. Bunun olalı bir birkaç zaman oldu arkadaşlar. Bir haftayı geçti. Ama ben şimdi çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunlar, bunları bakın böyle şeyler attım. Korkmayın korkmayın. Hep kel. Lan dur dur. Bunlar, bu da suları arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada da tavuklar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada da var tavuklar. Nerede şu tavuk? Heh, burada bakın arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Orada da bir tane grup var ama biz altına yumurta koymadık. Çünkü biliyorsunuz yeni civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz çünkü az önce gördünüz. Arkadaşlar bakın pazardan aldığımız şu fizan arkadaşlar. Bu. Diğerini de çekeyim. Diğeri nerede? Heh. Bakın arkadaşlar burada diğer fizan. Onları biliyorsunuz arkadaşlar. Pazarda aldığımızdan çekmiştim videosunu. Artık büyüdüler. Ve arkadaşlar gelin. Ördekleri de çekeyim size. Bakın arkadaşlar bunlar da ördekler. Arkadaşlar evet gördünüz. Arkadaşlar yavru ördeklerimiz vardı şurada. Lakin maalesef ki bir fare onları öldürdü arkadaşlar. Onlara fare saldırdı. Ve arkadaşlar nasipse nasipse arkadaşlar pazar pazar günü inşallah yenilerini alacağım. Haydi arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum açmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.